Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün on iki Nisan iki bin yirmi iki. Orman Bakanlığı'nda beş bin işçi alımı devam ediyor. Kaçıran arkadaşlar için bir kez daha video yapmak istedik. Bakın arkadaşlar, başvuru yapabilirsiniz İşkur üzerinden ve Alo yüz yetmiş üzerinden. Alımlar geçici iş ilanı olarak gözükse de kadrolu bir iş ilanı aslında arkadaşlar. Nasıl yani diyorsanız, T Y P alımı gibi değil bu ilan. on ay çalışacaksınız, iki ayda maalesef boşta gezeceksiniz gibi bir şey oluyor ama daha sonra yeniden sizinle sözleşme imzalanıyor ve otomatikman devam edeceksiniz. Yani T Y P alımı gibi altı ay, sekiz ay, on ay ya da yirmi dört ay en çok değil. altmış beş yaşına kadar çalışabilirsiniz bu iş ilanı da onun bilgisini vereyim. Sadece iki ay bir maaş alamama gibi bir durum olacak. O kadar. Başvurular İşkur, İşkur üzerinden oluyor. Tekrar söylüyorum. Kadrolara bakalım. üç bin dokuz yüz otuz yedi orman işçisi alımı var. beş yüz itfaiyeci alımı var. iki yüz seksen aşçı alımı var. yüz seksen üç fidan işçileri ve bahçıvanlar alımı var. yüz işletme elektronik bakımcısı alımı var. Ve toplamda beş bin kadroya başvurular alınıyor. Bakın tekrardan söylüyorum. Önemli not. Çalışma süresi on ay olup işçi alımı geçici olsa da süreklidir. Yani T Y P alımı gibi olmayıp altmış beş yaşına kadar çalışabilirsiniz bu iş ilanında. Orman Genel Müdürlüğü işçi alımı için genel şartlara bakalım. Adayların başvuru için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, on sekiz yaşını tamamlamış olması, kamusal hakları kullanmaktan yoksun bırakılmamış olması, askerlikle ilişiği olmaması, başvurunun son gün itibariyle talep edilen öğrenim durumu ile ilgili genel ve özel şartları taşımış olması ve emekli aylığı almıyor olması ya da malulük aylığı almıyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca seksen bir ilde kendi içerisinde başvurular alınacak. Bulunduğunuz ildeki kadrolara başvuru yapacaksınız. Yani atıyorum ikametiniz İz-, İzmir'se İstanbul'daki ildeki İstanbul'a başvuru yapamazsınız arkadaşlar. Kendi bulunduğunuz ildeki açık iş ilanlarına başvuru yapacaksınız. Aday İşkur açık iş ilanlarında yer alan O G M işçi alımı başvurularında sadece bir meslek koluna başvuru yapabilecektir. Atıyorum hem itfaiye alımına hem orman işçisi alımına başvuru yapamayacaksınız. Sadece bir alana başvuru yapabilirsiniz. Özel şartlara bakalım. Mezuniyet bazında işçi personel alımı mezuniyet şartları. Orman işçisi alımı için en az ilköğretim mezunu, en fazla ortaöğretim mezunu olanlar başvuru yapabilir. Yani ilkokulla lise mezunu olanlar orman işçisi alımına başvuru yapabilir. Fidan işçileri bahçıvan alımı için en az ilköğretim mezunu, en fazla ön lisans mezunu olanlar başvuru yapabilir. Aşçı alımı için en az ilköğretim mezunu, en fazla lisans mezunu olanlar başvuru yap- yapabilir. Aşçı alımı için arkadaşlar aşçılık sertifikası istiyor ya da aşçılık okullarından mezun olmanız gerekiyor.
İtfaiyeci alımı için en az orta öğretim, en fazla ön lisans mezunu olanlar başvuru yapabilir. İşletme elektronik bakımcısı için en az orta öğretim mezunu, en fazla ön, ön lisans mezunu olanlar başvuru yapabilir. Başvurular on bir Nisan iki bin yirmi iki ve on beş Nisan iki bin yirmi iki tarihleri arasında işkur nokta gov nokta tr web sitesi üzerinden üye giriş yaptıktan sonra başvuru yapabilirsiniz ya da Alo yüz yetmiş hattını arayarak başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu iş ilanı ve daha fazla iş ilanı için videonun altına link ekledik. Kamu iş ilanlarını. Videonun altındaki linklerden bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Bakın şu an memurlar haber nokta com web sitesinin ana sayfasındayım. Bakın çok fazla iş ilanı var. T R T iş ilanları var. Mülakatsız, K P S S şartsız, sınav şartsız, K P S S elli puanla personel alımları var. Belediye personel alımları var. İtfaiye ve zabıta alımları var. Polis alımları var. Diyanet İşleri'nde iki yüz altmış beş personel alımı var. Kültür Bakanlığı'nda dört yüz altmış beş kütüphaneci alımı var. İlan aktif güncel. Dediğim gibi çok fazla iş ilanı var. Yapacağınız iş basit. Bakın askeri personel alımları linkinde subay alımları var. iki yüz elli kişilik alım var. Sağlık Bakanlığı alımlar var. Göç İdaresi'nin iki yüz yirmi beş personel alımı var. Orman Bakanlığı bin beş yüz orman muhafaza memuru alımı bitti. Kaçırdıysanız web sitemizi ziyaret etseydiniz bu ilanı kaçırmadınız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Videoyu uzatmayacağım. Ekranda görüyorsunuz. Memurlara haber nokta com web sitemizi sık sık ziyaret edin iş arıyorsanız. Biz kamu iş ilanlarını on sekiz yıldır web sitemizin ana sayfasına koyuyoruz. Web sitemizden yüz binlerce insan on sekiz yılda abartısız iş sahibi olmuştur kamuda. Siz de web sitemizi sık sık ziyaret ederseniz Facebook'tan biraz çıkın, Instagram'dan biraz çıkın, TikTok'tan biraz çıkın. Arada web sitemizi ziyaret edin. Kamu iş ilanlarına yerleşin diyorum. Ayrıca videonun altında bütün kamu iş ilanları linklerini link link ekledik. Direkt tıklayıp bu kamu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Son bir şey daha, Android uygulamamızı telefonunuza kurun. Memurlar Haber Android uygulamasını indirirseniz telefonunuza, onun da linki videonun altında var. Kamu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz arkadaşlar. Deyip videoyu burada bitiriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz kamu iş ilanları videonun altında link olarak yer alıyor arkadaşlar.